Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle Brawl Stars oynayacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın sakın. Evet. Ben daha güncellemedim arkadaşlar. Sorunlu bakmayın. Bekliyoruz. Evet. Bir kutu açacağız arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Açıyorum. Bir çıktı. Bir tane daha açalım arkadaşlar. Çıkmadı arkadaşlar. Diğer kutuları açalım. Serkan, bu niye açılmıyor? Evet arkadaşlar. Bir yazdı, çıkmadı.
Bir kutu açabilirsin.
Bir kutu açalım. Bastık. Açıyoruz. Çıkmadı. Son kutumuz. Şimdi bunu deniyoruz.
Salih bunu sen biliyor musun?
Serkan niye çıkmıyor?
Ne bileyim.
Savaş kutuda.
Başka çıkabilir.
Oha! Evet, bakıyoruz. Tara geldi arkadaşlar. Tara geldi. İnanamıyorum. Oha! Oha diyoruz. Savaşçı kutudan Tara geldi. <laughs> Tara geldi arkadaşlar. İnanamıyorum. Tara. Evet, açıyoruz.
Ya ben çekildi dedim. Bilmiyorum. Çok hala var.
Tara geldi. Sesler geldi.
Ha, alıcının olsun mu?
Gerçek.
Sahte sahte. Oha, Amber geldi. Amber geldi arkadaşlar. Evet, çok büyük şans. Bu taktikleri deneyin.
Bakayım bakayım.
Tam gitti. Evet, bakıyoruz. Çıkmadı. Evet, karakter bekliyoruz. Şu an kalplerimiz güp güp. Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Çok heyecanlıyız.
Efsanemi çalmıyor.
Her an efsane ve kromatik falan çıkabilir. Çünkü elmaslarınızı biriktirin arkadaşlar. Kutularımı biriktirmişim. Bekliyoruz. Oha, Byron çıktı arkadaşlar. İnanamıyorum. İnanamıyorum arkadaşlar. Byron çıktı. Byron çıktı arkadaşlar. Size dedim bu taktikleri deneyin arkadaşlar. Kesinlikle bir karakter çıkar. Efsane. Oha, Nani çıktı. Oha oha, çıldırıyorum. Bekliyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. Şu an hangi karakter çıkacak acaba? Bilinmiyor.
Bizim kesin iş başında.
Bekliyoruz.
Bizim kesin iş başında. Bizim tırrı iş başında tırrı.
Evet arkadaşlar, internetimiz kötü. Sığır. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakın hangi karakter çıkacak. Çok heyecanlı arkadaşlar. Bekleyin. Görün, bu taktikleri deneyin. Evet, bunda gelecek gibi gelmedi. Bir tanesine kesin gelir. Karakterleri çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu taktikleri deneyin. Kesinlikle çıkar. yüzde yüz çıkar. Evet, açıyoruz. yirmi yedi tane kutumuz var.
Metin çok güzel Mehmet çok.
Bekliyoruz arkadaşlar.
En fazla izlenen
Evet. Acaba çıktı. Oha, Rosa çıktı. Bu da iyi arkadaşlar. Rosa çıktı.
Arkadaşlar bir dakika bekliyoruz. Evet, açıyoruz. Açıyoruz. Acaba karakter gelecek mi? Efsane ve kritik. Süper Ender gelecekler mi? Her an gelebilir. Her an, her saniye gelebilirler. Evet, açıyoruz. Açıyoruz. Evet, Sandy geldi arkadaşlar. Sümüklü Sandy geldi. Sümüklü Sandy geldi. Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Acaba çıkartabilecek miyiz? Daha fazla. Bu taktikleri deneyin arkadaşlar. Kutularınızı biriktirin. Her an çıkabilir. Her an kromatik çıkabilir. Sakın pes etmeyin. Çıkabilir. Evet, açıyoruz. Son beş tane kutumuz var. Açıyoruz arkadaşlar. Evet. Bekliyoruz. On beş elmas çıktı. Çıkabilir mi? Çıkamadı. Evet, seksen elmas alıyorum arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı? Çıkmadı arkadaşlar. Bir tane daha alıyorum. dört çıktı. Evet. Basıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyız şu an. Umarım çıkar. Umarım bir karakter çıkar. Basıyoruz. Oo, üç geldi. Parlamadı. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Evet. üç geldi. Açıyoruz. üç. Aynen üç devam ediyoruz. Basıyoruz. Son bir karakter çıkarımına kadar basmayacağız. Evet, üç çıktı. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz. Oo, Poco çıktı. İyi.
Let's get this party.
Evet, Poco. Poco da iyi arkadaşlar. Açıyoruz.
dört çıktı. dörtte bekliyoruz. iki çıktı. Bunda çıkmayacağını biliyorduk. dört çıktı aynen. Evet, dört çıktı. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Açtık. Açıyoruz. dört çıktı. dört. Oo, B A çıktı arkadaşlar. B A çıktı. İnanamıyoruz arkadaşlar. B A çıktı. İşte B A çıktı arkadaşlar. İnanamıyorum. Bir günde bu karakterleri açtık. Gerçekten çok şanslıyım.
Calm down, everyone. Calm down, everyone. Nap time.
Sandy'yi yükseltiyoruz. Evet.
Sandstorm! Sand Shroud!
Şimdi oynuyorum Sandy ile. Hiç denemedim.
Sand Shroud! Calm down, everyone.
Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar. Bu taktikleri deneyin arkadaşlar, çıkar. Kesinlikle çıkar.
Hey!
Bekliyoruz. Amber var. Amber'i alır mıyız? Bilemiyorum. Evet, Crow bizi aldı. Kaç kişi? Evet, geldi. Emziciğim biraz yavaş ol.
Arkadaşımız öldü. Kaçıyoruz. Evet, biz de öldük.
Neyse kırmızı olmadı.
Evet, görüşürüz arkadaşlar, bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Görüşürüz.